Merhabalar efendim. Selman-ı Farisi Hazretleri hayatını anlatmaya şöyle devam ediyor. Babam dönmediğimi görünce beni aramak için adam göndermiş. Aramışlar, bulamayınca babama haber vermişler. Tam bu sırada ben de eve döndüm. Babam bu zamana kadar nerede kaldın? Seni aramadığımız yer kalmadı dedi. Ben de babacığım bugün tarlaları dolaşmak için yola çıktım. Fakat karşıma bir Nasrani kilisesi çıktı. İçeri girdim, baktım. Görmedikleri ve her şeye hakim ve kadir olan bir Allah'a iman ediyorlar. Onların ibadetlerine şaştım kaldım. Akşama kadar onları seyrettim. Onların dininin hak olduğunu anladım dedim. Babam, ey oğlum sen yanlış düşünüyorsun. Senin babalarının ve dedelerinin dini onlarınkinden daha doğru. Onların dini bozuk. Sakın onlara aldanma, inanma dedi. Ben de hayır babacığım. Onların dini bizimkinden daha hayırlıdır ve onların dini haktır dedim. Bizimki ateşperestlik ise batıldır dedim. Babam bana çok kızdı. El ve ayaklarımdan bağladı, eve hapsetti. Evde hapisken devamlı Şam'a gidecek kervanı beklerdim. Nihayet Hristiyan rahiplerin Şam'a gidecek kervanı hazırladıklarını haber alınca ipleri çözdüm ve kaçtım. Kervanın bulunduğu kiliseye vardım. Buralarda duramayacağımı anlattım. O kervanla beraber Şam'a gittim. Şam'da Hristiyan dininin en büyük alimini sordum. Bana bir alim tarif ettiler. Yanına gittim, durumumu anlattım. Yanında kalmak istediğimi, kendisine hizmet edeceğimi söyledim. Bana Nasraniliği öğretmesini, Allahu Teala'yı tanıtmasını rica ettim. Kabul edince hizmet etmeye ve kilisenin işlerini yapmaya başladım. O da bana dini öğretmeye başladı. Fakat sonradan onun kötü bir kimse olduğunu anladım. Çünkü Hristiyanların fakirlere vermesi için getirdikleri sadaka altın ve gümüşleri kendine alır, fakirlere vermezdi. Böylece şahsına 7 küp altın biriktirmişti. Fakat bunu benden başka kimse bilmiyordu. Bir müddet sonra vefat etti. Nasraniler onu defnetmek için toplandılar. Onlara neden buna bu kadar hürmet ediyorsunuz? O hürmete layık insan değil dedim. Sen bunu nereden çıkarıyorsun dediler. Bana inanmadılar. Ben de biriktirdiği altınların yerini bildiğim için onlara gösterdim. Nasraniler 7 küp altını gümüşü çıkardılar. Bu defne ve teçhize layık bir kimse değildir dediler ve bir yere atıp üzerini taşla kapattılar efendim. Hoşça kalınız.